Bir kapasite artışımız vardı. Onun ikinci fazını bu ay tamamlıyoruz.
Kapasite artırma çalışmalarında sona gelen Alfa Solar, önümüzdeki ay ek kapasitesiyle üretime başlamaya hazırlanıyor.
Bir kapasite artışımız vardı. Onun ikinci fazını bu ay tamamlıyoruz. Önümüzdeki aydan itibaren işte ramp startup üretimleriyle, ramp up üretimleriyle önümüzdeki aydan itibaren kapasite artışımızı tamamlamış olacağız. Genel olarak geçen seneki yatırımlarımız, geçen seneki hedeflerimize paralel bir sene geçirdik. Bu yılın ilk 3 ayında da bu performansımızı koruduk. Önümüzdeki dönemde de güçlü talebin devam etmesini bekliyoruz. Bu sene için yeni henüz kararı alınmış yeni bir yatırımımız yok. Ama çok yakında olursa zaten biliyorsunuz biz halka açık olduğumuz için yatırımcılarımıza ve müşterilerimize de paylaşacağız. Kısa dönemde bir şeyler gelebilir.
Alfa Solar CEO'su Hüseyin Karabaş, panel pazarına giriş yapan yeni üreticilerin sektöre canlılık getireceği görüşünde.
Ya biliyorsunuz biz aslında bu senaryoyu 2017 yılında da yaşadık. 2017 yılında da yaklaşık 50 üreticiye çıkmıştık. Ki keza şu anda revaçta olan bir sektör, yenilenebilir enerji. Herkes ucundan kıyısından bir yerinden pay almanın peşinde doğal olarak pastadan. Biz açıkçası kendimize güveni tam bir firmayız. Zaten kapasite artışlarımızla da bunu ispatlıyoruz. Yani herkese rekabet tabii ki piyasada hem kaliteyi arttıracaktır, hem fiyatlarda yatırımcı lehine aşağı çekilme gerçekleşecektir. Biz rekabetten korkan bir firma değiliz. Daha önce de çok kez söylemiştim. Tabii ki elenmeler olacaktır. Kâr marjlarında ufak düşüşler olabilir. Ama Türkiye'nin önü açık. Her geçen yıl daha fazla gigawatt kurulum yapmayı hedefliyoruz. Bu yönde de yeni oyuncuların girmesini biz negatif değil pozitif yorumluyoruz. Daha kaliteli üretim yapmak, daha sıkı rekabete girmek bizim için pozitif şeyler. Bu noktada da zaten her geçen gün çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Depolamalı santral lisansları ve endüstriyel üreticiye verilen farklı dağıtım bölgesinde santral kurabilme hakkı gibi gelişmeler sektörü hızlandırıyor.
Depolamalı GES başvuruları alındı ama henüz daha sonuçlanmaya başlamadı. Mevcutta daha çok 5.1H projelerinin imar işlemleri, izin işlemleri bitiyor. Daha önce bu yılın başına kadar genelde biz çatı projeleri yapıyorduk. Bu yılın başıyla birlikte artık arazi projeleri de başladı. Biliyorsunuz yeni yönetmelikler çıktı. Kendi dağıtım bölgesi dışında da artık firmalar kurulum yapabiliyor. Bunlara daha çok şu an ürün tedariği sağlıyoruz. Depolamalı GES'lerle ilgili bir 3-4 aylık bir süreç içerisinde izinler tamamlanacak. Biz de kurulum aşamasına geçeceğiz. Henüz bir realize olmuş bir talep yok ama Haziran sonrası özellikle 3. ve 4. çeyrekte ciddi bir talep bekliyoruz. Çünkü yavaş yavaş onların izinleri de yayınlanmaya başladı.